Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox Studio'da bir harfe basınca GUI'yi yani UI'yi açmayı göstereceğim. Şöyle olacak. Genelde bu böyle süper kahraman oyunlarında oluyor. Mesela E tuşuna basınca skill'ler kısmı açılıyor böyle falan. Şimdi hemen göstereyim size. Sizin için yine bir kit yaptım. Kit'i açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kit'i alıp burada geliyor zaten kit aldığınız zaman. Size şu kısımda gelecektir. Benim kendi yaptığım kit olduğu için bu kısımdan geliyor. Tamam, şimdi gelen şeyimizi starter GUI'ye atabiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi birçok şey geldi. Workspace attığınızda gidiyor bu arada. Çünkü bunların starter GUI'de olması gerekir. Bunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Mesela ben bunun ismini GUI yapayım. Ve rengini değiştirebilirim. Zaten bu çok önemli değil. Mavi yapalım. Şimdi E tuşuna bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi her açıp bastığım zaman UI açılacak ve kapanacak. Buna tıklayınca bir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Çünkü biz böyle ayarlamadık, böyle ayarladık. E'ye basınca açılıyor. Bir daha basınca kapanıyor. Tuşa basınca açmayı göstereceğim. Şimdi yani bu tuşa basınca açmayı göstereyim bir de. Bundan bir klonlayalım. Ya da buna gerek, bunu klonlamayalım. Direkt şunu yeniden yapayım şöyle. Bunu yana çekeceğim. Sonra bunun ismini mouse yapayım. Onun ismini de keyboard yapayım. Mouse'un da şimdi buradan ben size şunun şeyini göstereceğim. Şimdi bundaki harfi değiştirmek. Yani buradaki neye basınca açılsın GUI'miz. Şeye geliyoruz buraya. Buradaki içindeki script'te. Zaten burada yazdım ben size. E tuşunu değiştirebilirsiniz diye. Bunu ben F yaparsam ondan sonra F basılınca açılıp kapanır. Şimdi şu mouse'a gelelim bizim. Başka bir script oluşturacağım. Şimdi ilk benim yazdıklarımı yazın.
Bu arada ben şu devansı yanlış yazdım. Ben böyle yazıyorum. Daha hoşuma gidiyor. Ama mesela ben bunu ASD yapsam mesela. ASD. Bunları ASD yapsam bir şey değişmeyecek. Tamam, kodumuz bu kadar da. Şimdi keyboard'da olan E basılınca açılacak. Yani E diyorum, F basılınca açılacak. Mouse'lu olan da mouse'la butona tıkladığımızda açılacak, kapanacak. Görmüş olduğunuz gibi mouse'la tıklayıp işte böyle yaptığımızda açılıp kapanıyor. Keyboard'da da F basınca açılıp kapanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hastayım bu arada, o yüzden sesim kötü çıkmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.